Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ben evvela bu güzel ibadete gönül vermiş, bunun için aylardan beri, hatta aylar belki az geliyor, geçen seneden beri değil mi? Geçen seneden beri canhıraş, heyecanla, aşkla, şevkle bu işe hazırlanan ve bu işin peşinde koşturan siz değerli hacı adaylarımızı evvela tebrik ediyorum. Gözünüz aydın. Bu sene şimdilik artık her şey tamam, yola çıkacaksınız diyoruz. Tabii bir prensip vardır, ben diyorum ki uçağa binmeden gidiyorum demek de doğru değil. Ama Cenab-ı Hak Teala Hazretleri şu ana kadar yaptığınız mücadelede, verdiğiniz gayrette, yaptığınız çalışmada şu ana kadar muvaffak oldunuz. Cenab-ı Hak bundan sonrasını da muvaffak eylesin. Sıhhat ve afiyetle bu davet ettiği ibadeti eda etmeyi, eda ederek sıhhat ve afiyetle tekrar yuvalarınıza dönmeyi nasip eylesin. Ancak ben bu işin ilk başlangıcıdır. Tabii şu ana kadar elde ettiğimiz bir tecrübe var. Şimdi ben gelirken de Müftü arkadaşımız konuşurken bu arkalarda biraz dolaştım. Hem kalabalık olması itibariyle hem de bu camideki akustiğin, yani ses sisteminin bir türlü çok daha rahat anlaşılabilir hale getirilme imkanını yakalayamamamız dolayısıyla sıkıntı var, biliyorum bu sıkıntıyı ama biraz önce de basın mensubu arkadaşlarımız sordular. Biz 5 gün, 6 gün süreyle bu eğitime devam edeceğiz ama bu şekildeki zannediyorum çok çok faydalı olacağını biraz şeyle karşılıyoruz, endişeyle karşılıyoruz. Onun için gelmeden önce Ankara'yla tekrar görüştüm. Eğer kafile sistemi belli olsaydı ben burada size bugün kafile listesini okuyacaktık, ayıracaktık ve her kafileyi ayrı mekanda seminere tabi tutmak istiyoruz. Yani her kafile kendi içinde, kendi arkadaşlarıyla, kendi görevlileriyle hem tanışmak hem de daha rahat bir ortamda, daha sakin bir ortamda anlaşılabilir şekilde haccı çok iyi anlamak ve anlatmak gerekiyor. Hac anlaşılmadan Haccı eda etmek pek de sıhhatli bir eda etmek değildir. Onun için haccın gitmeden burada anlaşılması lazım. Haccın ve hacla ilgili bütün karşılaşılan şeylerin burada anlaşılması lazım. Anlaşılmıyor mu diyecek olsanız, zannediyorum anlaşılmıyor. Niçin? Ve bu karara nereden, bu kanaata nereden vardınız derseniz, tabii defalarca hem beraber gittiğimiz insanlarımız hem de geçen sene özellikle havaalanında ben buradaydım, Adana'daydım. Havaalanından yolcu ettiğimiz insanları yolcu ederken bile hiç de hacca giden insanlara yakışmayacak bir sürü davranışlar tespit ettik. Onlar hatta bizde var. Ha ben şu kanaata vardım. Öyleyse biz bu ders yaptığımız adaylarımıza bu işi çok iyi anlatamamışız herhalde. İkinci madde, herhalde biz anlatırken bunlar dinlememişler. Veya dinlemişler de dinler gibi görünmüşler de anlamamışlar. Yani 2-3 maddeden biri var ama hangisi var onu bilmiyorum. Ama her üçünün de kısmen payı vardır demek lazımdır. Onun için biz pazartesi tekrar toplanacağız. Pazartesi bütün kafileler inşallah belli olacak. Herkesin kafilesi de, kafile başkanı da, din görevlisi de belli olacak ve her kafileyi ayrı mekanda seminere tabi tutacağız. Belki bir kafileyi müftülüğün altındaki salonda, bir kafileyi belki Yağ Camii'nde, bir kafileyi belki Ulu Camii'de, bir kafileyi ayrı ayrı yerlerde seminere alacağız. Çünkü değerli kardeşlerim, bu ibadette yalnız ibadet yapmaya gitmiyoruz. Hem ibadete gidiyoruz, hem de bir yerde içinde bulunduğumuz toplumun davranışını, hareketini, anlayışını, yaşayışını, medeniyetini, görgüsünü, her şeyini götürüyoruz. Yaşayışımızla, davranışlarımızla başka milletlere anlatıyoruz. Davranışımızla anlatıyoruz. Hareketlerimizle anlatıyoruz. İbadeti eda edişimizle anlatıyoruz. Orada çeşitli ülkelerden gelen, hatta deniz aşırı ülkelerden gelen insanlar göğsümüzde taşıdığımız, şerefle taşıdığımız ay yıldızlı bayrağımızdan bu Türk hacısıdır, Türkiye'den geliyor diye biliyor.
Ufak bir hareketimiz, yanlış bir davranışımız millete mal edilebiliyor, topluma mal edilebiliyor, ailenize mal edilebiliyor, ülkeye mal edilebiliyor. Onun için hem ibadet edeceğiz Cenab-ı Hakk'a karşı o ibadetimizin samimiyetini ifa göstereceğiz. Hem de bizi izleyenlere karşı bizim ne biçim bir toplumda yetiştiğimizi ve ne biçim bir anlayışa sahip olduğumuzu vurgulayacağız. Onun için de hakikaten hacca gitmeden önce hacı adaylarının hacca çok iyi hazırlanması lazım. Bilgi yönünden hazırlanması lazım. Bilgi yönünden hazırlanması lazım. Görgü yönünden hazırlanması lazım. Davranış yönünden hazırlanması lazım. Her yönüyle hazırlanmak lazım. İhramı bağlama yönünden hazırlanması lazım. İhramla nasıl gezilir, nasıl yatılır, nasıl oturulur, nasıl kalkılır, o yönden bile hazırlanması lazım, hazırlanmamız lazım. Evet, mutlaka her biriniz çok çok fevkalade bilgilere sahipsiniz. Birçok şeyleri bizden çok daha iyi biliyorsunuz. Çok daha iyi, geniş bir görüşe sahip olabilirsiniz. Ama bilmek başkadır, yaşamak başkadır. Hatta bir darb-ı mesel İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye atfederler ama İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye ait olmayabilir. Hacla ilgili kitabı yazıyor, bitiriyor ve hacca gidiyor. Hacca giderken, hac eda ederken mutlaka kendisine bir rehber arıyor. Yazmak başka, yapmak başkaymış diyor. Şimdi bilmek başkadır, uygulamak başkadır. Bilmekle uygulamak arasında fark vardır. Onun için ne diyoruz? Her 50 kişiye bir din görevlisi veriyoruz ki en güzel bir şekilde uygulasın. İlk uyguladığınız farz hac, ilk yapılan hac farzdır. O farzda ya eksik bırakırsınız ya tam yaparsınız. Eksik bırakmamak için, tam yapabilmek için başınızdaki görevlinin de o işi çok iyi bilmesi lazım. Sizin de başınızdaki görevliye çok iyi tabi olmanız lazım. İyi dinlemeniz lazım. Bir, ikincisi daha burada iken çok iyi hazırlanmak lazım. Onun için biz zannediyorum geçen haftadan, hatta evvelki haftadan beri her hacımıza bir haccı anlamak ve hac ilmi haliyle birlikte ayrıca Kur'an meali verdik. Niye? Gitmeden önce eğer okumasını biliyorsa hac ilmi halini başından sonuna hiç olmazsa bir defa okusun. Haccı anlamak kitabını hiç olmazsa bir defa okusun. Okumayı bilmiyorsa, evinde çoluğu çocuğundan okuyan varsa gel bakayım günde 5 sayfa oku ben dinleyeyim. Ona okutsun, dinlesin. Efendim?
Şirketler vermesi lazım. Yani şirket verecek, vermek zorunda. Vermemişse ben bugün döndükten sonra açarım telefon, derim ki hala şirketler vermemiş. Onun için o konuda tedbir alınsın ve şirket uyarılsın. Ankara şirketleri uyarsın. Doğrudur. Burada arkadaşlar söyledi, aldı. Bilgiyi vermemişlerse o şirketler mecburdur vermeye kendilerine. Biz ne yapıyorsak onlar da aynısını yapmak zorundadır. Çünkü bu ortak bir karardır yani. Yalnız şirketin aldığı veya yalnız Diyanet'in aldığı karar değil, şirket ve diyanetlerin ortaklaşa aldığı karardır. Bunun için biz ne yapıyorsak onlar da aynısını yapmak zorunda, yapacaklardır. Yapmadıkları zaman hemen bugün teknoloji artık şeydir, ulaşmak istersem şu anda ulaşırım ama şu anda değil, daireye gittiğim zaman ulaşacağım. Şirketler hala vermemişler diye haberi ileteceğim. Onun için biz diyoruz ki hacılarımızı götürmeden, hacı adaylarımızı hacca götürmeden burada sanki böyle hacı olmuş gibi bilgilendirelim. Kafalarındaki tereddütler varsa onları alalım, onları izale edelim ve çok güzel bir şekilde nasıl ki bir asker harp tekniğini iyice öğreniyor, ondan sonra cepheye gidiyorsa, bu Allah'ın askerleri de o şeytanla harbi, o harp tekniğini çok iyi öğrensinler, ona göre o yola çıksınlar, sefere çıksınlar diye. Onun için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Ama biz bu gayreti sarf etmeye çalışırken sizden tek ricamız tahammül ederek, sabrederek bizim verdiğimiz programları uygulamak maksadıyla bir araya gelmenizdir. Eğer siz bir araya gelir ve verdiğimiz saatler, verdiğimiz günler, verdiğimiz tarihlerde toplantı yerine gelirseniz arkadaşlarımızla birlikte gerçekten iyice hazırlayıp götürmeye biz planlamışız. İnşallah sizden fedakarlık istiyoruz. Bizim için fedakarlık değil, hizmettir. Biz bu hizmeti yani imkan olsa tek tek evinize getirebilsek, evinize gelebilsek, evinizde oturup ferden ferda oturup size haccı anlatabilsek ama o mümkün değil. Hem sizin için mümkün değil, hem bizim için mümkün değil. Cenab-ı Hakk'a şükrolsun bu sene şirketlerle birlikte 2197 hacı adayımız şu anda kayıtlıdır.
Adana'dan ve ilçelerimizle birlikte 2197 hacı adayımızı hacca götüreceğiz inşallah. Onun için 2197 hacı adayının her birinin evine giderek bu bilgileri evde ulaştırmak mümkün değil. Ama biz kafileler belli olacak. Hatta ben gelirken açtım. Varsa faksla verin, ben kafileleri gideyim anlatayım. Hocam şu anda elimizde ama şu anda mümkün değil ama yarın öbür gün elinizde olacak şekilde hazırlıyoruz. Pazartesi günü de kafileleri burada, yine burada tek tek belirleyeceğiz. Herkes kafilesini bilecek ve o kafile başkanını da bilecek. Kafile başkanlarıyla birlikte tespit edeceğimiz camilerde veya salonlarda seminere devam edeceğiz. 5 gün, 6 gün. Daha sonra da aşı gününü vereceğiz. Aşı günü yine burada toplanacağız. Burada aşılarını yaptıracağız. İnşallah faydalı bir hizmet yapılacaktır ve öyle inanıyorum ki 2197 hacı adayımız eğer isterlerse, eğer dinlerlerse, eğer gelirlerse biz de canla başla buradayken hizmeti kendilerine sunacak ve güzel bir şekilde güzel bir hac eda ederek dönmeyi sağlayacağız inşallah. Efendim buyurun.
Kazada bulunanlar da aynı buraya mı gelecek?
Efendim
Kazada yani Kozat'tan geliyor.
sonra bildireceğiz. Onu sonra bildireceğiz. Yani pazartesi hep burada olacağız. Çünkü herkes kafilesini bilecek. Ondan sonra da bir hacı adayımız soruyor, hocam kazalarda, ilçelerde olan da buraya gelecek mi diyor. Pazartesi yine yoracağız. Onun için kafilelerini belirleyeceğiz. Ondan sonra aşı günü eğer sağlık ekibiyle imkanımız olursa, mümkünse yine burada yapacağız veya farklı olursa yine farklı bir program hazırlanırsa onu pazartesi günü yine size açıklayacağız. Pazartesi günü daha detaylı, daha teferruatlı kafilelere de belli olacak. Aslında şimdiye kadar seminerlerimiz bitmesi lazımdı. Fakat biz bu sene bilerek beklettik. Başkanlıkla ben irtibat kurdum. Dedim ki ben bu sene semineri kafileler önceden belli olsun. Her kafilenin seminerini kendi kafilesine yönelik yapalım ki daha faydalı olsun. Çünkü inanıyorum ki bu kadar kalabalık insana haccı tek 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 anlatmak, hac ilmihalini anlatmak ve onların da bu şeyi hakikaten kafalarında muhafazaları oldukça güçtür. Daha önceki tecrübelerimiz bize bunu aktarmıştır. Daha önce de aynı oldu. Hocam önde anlatıyorsunuz ama arkadaki çok iyi anlayamıyor. Veyahut da işte konuşuyorlar birbiriyle anlaşılmıyor. Tekrar anlatsanız veya ne kadar da anlatsanız iyi anlaşılmıyor. Çok iyi anlayamadık diyenleri daha önceki seminerlerde tespit ettik. Onlar şikayetlerini bize ilettikleri için bu sene Kafileleri belirleyeceğiz ve kafilelere kendilerine yönelik seminer yapacağız inşallah. Evet.
Sayın hocam, bu aşı sağlık raporu olarak mı kabul ediliyor?
Aşı ayın 11'inde.
Aşı.
Hayır, hayır. Aşı bulaşıcı hastalığa karşı bir tedbirdir. Şeyden çıkarken, Suud sınırına girerken Suud'da belki aşı kağıdı var mı yok mu diye sorarlar, onu pasaporta iletiyorlar zaten.
Sağlık raporu gerekiyor mu herkes?
Sağlığınız varsa, hayır. Eğer sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa sizin, o sağlık raporunuz yanınızda olsun. Yani sağlık raporu şunun için yanınızda olsun. Sağlıkla ilgili probleminiz nedir? Bir, kalp ameliyatı olmuşsunuz veya böbrek hastalığı vardır veya buna benzer bir müzmin bir hastalık vardır. O hastalığın da orada gerektiği zaman anında tedbiri ve tedavisi gerekiyor. Onun için onunla ilgili eğer elinizde raporunuz varsa onu bulundurun yanınızda. Efendim.
Aşı.
Şimdi ben biraz önce dedim, daha kafile belli olmadığı için tarihini bile vermek mümkün değil. Pazartesi günü kafile belli olacak. Kafilenin tarihi de belli olacak. Kafile başkanı da belli olacak. Görevliler de belli olacak. Ona göre de tespit edeceğiz. Arkadaşımız burada bir program getirdi. Diyor ki ayın 11'inde, yani önümüzdeki bu gelecek cumartesi değil, öbür cumartesi. Ayın 11'inde Diyanet'le, yani müftülükte Diyanet'e hac kaydı yaptıranların aşısı olacak.
Diyanet.
12'sinde pazar günü de şirketlere kaydını yaptıranların aşısı yapılacak. Sağlık böyle bir liste vermiş. Sağlıkla beraber, Sağlık Müdürlüğü'yle beraber bu aşıları yaptıracağız. Ayın 11'inde 11 Kasım Cumartesi günü burada Diyanet'e kaydolanların aşısı yapılacak. 12'sinde pazar günü 12'sinde de şirketlere kaydını yaptıranların aşısı yine burada yapılacak. Haberiniz olsun aşı.
Kurban kesiliyor hacda da işte burada kesilecek diye böyle bir arzu var mı?
Diyor ki hacı adayımız, hacca giden hacı efendi zaten orada kurban kesiyor. Hac kurbanı kesiyor. Bir de burada kurban kesmesi gerekiyor mu? Kendisi burada değil ki niye kurban kessin yani?
Bazı hocalarda böyle bir kağıtlar çıktığı için biz genel olarak hacı
Sayın hocam bir
Belki canı et yemek istiyor onun için.
Hocam aşı saati belli midir hocam?
Hayır, şimdi kendisi burada değil. Biliyorsunuz kurban kesmenin şartlarından birisi de mukim olmaktır.
Kendisi orada zaten. Evet. Efendim.
Sayın hocam.
Efendim.
8.30 hocam.
Pazartesi yine 8.30-9'da burada olun.
Biz bu Adana'nın
Aşı için de sabah 8'de 9'da burada olun. Aynı.
hocam bu ilimizin en son kazasından Tufanbeyli'den olmamız gerekiyor.
Evet.
Biz 20 kişiyi geçmişiz yani mevcutumuz.
Evet.
Bizim mümkünse bu Semiral'ımızı buraya vermeni rica ediyorum.
Evet.
Çünkü bizim burada yatacak yerimiz yok. 200 kilometreyi geçkin yolumuz var.
Burada yatacak yer yok. Ha burası yatacak yer.
Efendim, mümkünse bizi oraya verin yani.
Camide yatarsın. Orada da zaten bir sürü yolda camide yatacaksın.
Orada da camilerimiz var. Allah'a şükür.
Bakarız hocam. Ona bakacağız. Onlara bakacağız.
Bizi düşünün, elinize alın hocam.
Evet.
Pazartesi kafilesini öğrenmek istiyorsa, din görevlisini tanımak istiyorsa, kafile başkanını tanımak istiyorsa gel, geleceksiniz.
Bir de ayın 11'inde aşı için.
Bir de ayın 11'inde yine bir bakalım. Ona da bir bakalım. Ona bir bakalım. Evet, efendim buyurun. Hanımları kendinizden ayırmayın. Onların da bir şeyler duymaya ihtiyacı vardır. Ne demiş adam? Anca beraber, kanca beraber.
Hocam o Ramazan'ı izletelim falan diyordun. Millet kalkmasın hemen 5 dakika.
Bir dakika hacı efendiler.
5 dakika hocam.
Niye öyle millet hemen kalktı? Hayırdır yani, yoruldunuz mu? Eğer yorulduysanız doğrudur, bir mola verelim ama başta öyle.
Hocam dağıtırız şimdi bir de.
Peki o zaman mola vermiyoruz, bitireceğiz. Başka
Şey yok hocam. Ramazan'ı göstereceğiz.
o zaman da gösterdim, beklemişsin. Pazartesi göster, ne yapayım?
Hocam,
Belki 2'ye kadar uğraştırdılar beni buradan gelene.
Pazartesi göster, ne yapayım?
müsaade varsa bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Ellerinden öperim. Acanta ile Diyanet şu safhadan sonra beceriş mümkün mü?
Yok, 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 mümkün değil.
Mümkün değil.
Hacı Efendi soruyor diyor, acantayla Diyanet şu safhadan sonra becaiş mümkün mü diyor. Hayır, mümkün değil. Çünkü herkes kaydolduğu yere parasını pulunu yatırmış, iş bitmiş artık. Buyur.
Ayın 12'sinde mi gelecek şirkete gidenler hocam?
Aşı için.
Aşı için gelecekler.
Tabii.
Hocam.
Kitabı mutlaka insanlar okusun. Aldım okudum. Onu okumadan hacı anlamak mümkün değil.
Pazartesi günü eşleriyle beraber gidecek onların bir tanesi gelse yeter mi?
Gerçekten mümkün değil. Ne güzel bir hizmet. Güzel. <laughs> Sabah aradım seni, sorayım dedim bugün toplantı.
Yoksa ikisi de mi gelsin?
Ya yine bir şeyler anlatılacak, eş de dinlesin yani.
Diyaneti tebrik ediyorum. Organizasyon müthiş.
He?
Evet.
Tabii canım.
Geleceğim yanına, çok yetişeceğim. Ya bunu ısrar edin, okusun insanlar.
Bir hafta içinde vereceğiz diyor puan da.
Tamam, bir hafta içinde verecekler. Tamam.
Hocam ben Taybe Turizm'deyim. Daha bize kitaplar gelmedi.
Bir hafta içerisinde
Dün de